Evet, bugünkü aracımız i yirmi.
Ha, o zaman benimkinden mi çekelim?
Kızlar, kaputu açacağımız yeri göstermiştim. Oradan düğmeye basarak açalım. Tamam, çok güzel.
Ben şu önü açayım ya, merak ettim.
Evet. Bir elimizle tutuyoruz, diğer elimizle de açıyoruz.
Hı hı. Şurada şeyi vardı.
Evet. Tamam, çok güzel. Şimdi sağdan başlayalım isterseniz. Sigorta kutusu, akü, fren hidroliği, radyatör kapağı, hava filtresi, altı motor, yağ kontrol çubuğu, yağ dolum haznesi, cam silecek suyu, motor soğutma suyu, aynı zamanda antifrizin girdiği yer.
Orta.
Anlaşıldı mı? Anlamadığınız bir yer var mı?
Yok.
Tamamdır o zaman. Aracımızı açıyoruz. Evet. Şöyle gösterelim. Evet. Kiriko, bujun anahtarı, güçlü reflektör, ilk yardım çantası ve yangın tüpü. Altta da setme yani yedek lastik. Şu şekilde. Tamam mı? Aracımıza binmeden önce dört lastiğimizi ne şekilde kontrol ediyorduk kızlar?
Öyle.
Tamam. Çok güzel. O şekilde kontrol edip aracın içine geçebiliriz. Evet. Ayağımızın altında frenimiz, debriyajımız ve gazımız var. Söyleyelim. Sol bacağımız sadece debriyaja yarar.
Debriyaj.
Soldaki, ortadaki fren, sağdaki gaz. Tamam mı? Şimdi şurada devir saatimiz, kilometremiz, yakıt göstergemiz ve hararet göstergemiz var. Silecek kolumuz, şu başını çevirdiğimiz zaman arkası. Evet. Farlarımızı açmak için ne yapıyorduk? Onun başını çeviriyoruz. Evet. Selektör yapmak için ne yapıyorduk? Evet.
Şöyle.
Çok güzel. Aynamızı ayarlıyoruz. Koltuğumuzu ayarlıyoruz. Kemerimizi bağlıyoruz. Tamam. Çok güzel. Kemerimizi bağlayalım. Ayna ayarımız iyi mi?
Evet.
Dikiz aynamıza bakalım. Dikiz aynamız burada. Yan aynalarımız onlar.
Hı hı.
Tamam mıyız?
Evet.
Şimdi başlayabiliriz. Debriyaja basarak kontağımızı çeviriyoruz. Aracımız zaten vitesimiz boşta. altı ileri bir geri. Tamam mı? Evet. Vitesimizi bire alıyoruz. Sola meyil vererek atıyoruz. El frenimizi indiriyoruz. Sol sinyalimizi veriyoruz. Aynamızı kontrol ediyoruz. Daha sonra yolumuzun boş olduğunu görünce yavaş yavaş küçük adımlarla ilerliyoruz. Silecekler açık kalmış. Kırmızı ışıkta duracaksın. Araçla aranda bir kapı boyu kadar mesafe bırakmayı unutma. Bundan sonra sen çekiyorsun.
Yavaşlıyoruz ve duracağız. Debriyaja basıyoruz, frene dokunuyoruz. Önümüzdeki aracın lastiklerini görebilecek kadar. Daha fazlasını yapmayacağız çünkü arkadan biri gelip sana çarptığı zaman sen de ona çarpmış olursun.
Tamam.
Takip mesafesini ve duruş mesafesini muhakkak kontrol etmemiz gerekiyor. Burada kalkış yaparken hafif rampalık olduğu için yarım debriyaj yapıp ondan sonra freni bırakıp devam ediyoruz. Zaten vitesimiz birde. Şu an sabit kalabilirsin. Daha fazla çekersen istop edecek araç.
Tamam.
Sesi değişti dikkat ettiysen değil mi?
Tamam.
Evet. Atalım ikiye. Güzel. Aracımızı bire aldık. Kırmızı ışık yeşil yanınca geçiyoruz. Gözümüz ışıkta. Evet, yavaş yavaş hareket haline geçebiliriz. Çok güzel. Devir saati ikiyi bulduktan sonra vitesimizi arttırıyoruz. Vitesimiz kaçta olursa olsun ikiyi geçtikten sonra devir saatimizi kontrol ederek veyahut da aracın sesinin değiştiğini hissederek. Şimdi üçe alabilirsin. Devir saati ikiyi gösteriyor. Dikkat et. Yavaş. Sinyaller araçlar arasında konuşma dilidir. Sinyal vererek arkandaki ve önündeki araca senin ne yapacağını belirtebilirsin bu şekilde. İleride kasis tabelamız var. Şurada kasis tabelasını gördük. Kasisi gördüğümüze göre vitesimizi ikiye alalım şimdiden. Araçla aramızdaki mesafeyi koruyalım. Devam. Çok yakın gitmeyelim. Evet. Kasisten geçerken hafifçe frene dokunabilirsin. Yumuşak bir geçiş olur. Tamam, devam edelim. yirmi beş metre geri alanımıza geldik. Yine dediğim gibi konuşma dilimizi kullanıyoruz. Sinyal. Sağ sinyalimizi veriyoruz. Çizgide duracağız. Yavaş dur. Evet. Geri gitmeden önce ne yapıyoruz? Her geri alacağımız vitesimizi geriye almadan önce dörtlerimizi açıyoruz. R. Nerede? Sola, öne. Tamam. Girmedi. Tekrarlayalım. Tatlım mandalı tut. Sola. Tamam, şimdi girdi. Aynanı kontrol ederek bir sonraki çizgiye gelene kadar, tamam mı? Şimdi çizgiye gelene kadar ayna kontrolü sağlayarak gel.
Tamamdır. Evet. Dörtlülerimizi kapatıyoruz. Vitesimizi bire alıyoruz. Boşa alıp sonra sola meyil vererek. Tamam. Dörtlerini kapatmadın tatlım. Kapat. Sol sinyalini ver. Aynanı kontrol et. Dümdüz ilerleyeceksin. Ama yine de aynamızı kontrol ediyoruz. Tamam. Başlayabiliriz. Devam et. Yarım debriyajla yavaş yavaş ilerleyelim. Şöyle sağda duracağız. Öncelikle debriyaj fren duruyoruz. Evet. Sol aynamızı, pardon sağ aynamızı aşağı indirip lastiğimizi görebilecek şekilde, tamam mı? Şimdi geriye alalım vitesimizi.
Tamam.
Mandalı tut. Ortaya mandalı tut. Boşta. Öncelikle boş mandalı tutup sola meyil verip öne alıyoruz. Dörtlerimizi açıyoruz. Evet. Yerde bir tane beyaz çizgimiz var zaten. Lastiğimiz o beyaz çizginin üstüne gelsin. Freni bırakalım. Yarım debriyajla gelelim. Gel bakalım. Yavaş yavaş. Biraz daha ve dur. Şimdi bak şu karşıda A B yazısı var. O A B yazı bizim omzumuza denk geldi. Tamam mı? Şimdi tamamen direksiyonumuzu sağa çeviriyoruz. Sağa, sağ, tatlım sağa. Sonuna kadar sağa çeviriyoruz. Karşı yönümüz karşıya düz bakana kadar geri geliyoruz. Freni bırakıyoruz. Yarım debriyajla yavaş yavaş geliyoruz. Sakin sakin. Evet. Karşıya düz bakınca ama arkanı, aynalarını kontrol ediyorsun. Arkanı görüyorsun. Düz oldun, dur. Şimdi iki tur topla. Bir. Geniş alan ikinci kez üste gelmiş oldu. Geri gelmeye devam ediyoruz. Aynalarımız kaldırım bitimine denk geliyor ve duruyoruz. Dörtlerimizi kapatıyoruz. Vitesimizi bire alıyoruz. Sağ sinyalimizi veriyoruz. Sağ sinyalimizi verdik. Aynalar kaldırımın bitimine denk gelince gel dubalarına paralel yap aynalarını. Sonra tamamen sağa çevireceksin. Gel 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 ve tamamen paralel. Şimdi tam sağa çeviriyoruz. Solumuz boş. Evet. Düz olana kadar geliyorsun. Düz olunca yine iki tur toplayacaksın. Bir ve iki. Tamam, şimdi sağda dur. İleriden sağa döneceğiz. Dönmeden önce vitesimizi düşürmemiz gerekiyor.
Şey oldu.
Önce aracın hızını düşürelim. Yoksa devirsiz kullanmış oluruz. Şimdi sağ sinyalimizi vermeye başlayalım. Sağ şeridimizde kalmaya devam edelim. Vitesini ikiye alabilirsin. Evet. Soldan emin olduktan sonra sağa döneceksin. Sol yola baktık. Kimse var mı? Yok. Şimdi sağa güzel bir şekilde dönelim.
Güzel. Devam edelim. İleriden U dönüşü yapacağız. Sağda kalmaya devam ediyoruz. Ok işareti, dönüş işaretini görene kadar sağda kalalım. Dönüş işaretini gördükten sonra sinyalimizi verip sola meyil vererek, yani aka aka suyun akışı gibi yavaş yavaş gidelim. Ok işaretini görmeye başladık. Sol sinyalimizi verdik. Sakin bir şekilde sola geçtik. Burnumuzu sokuyoruz, bekliyoruz. Ondan sonra bire alıp U dönüşümüzü gerçekleştiriyoruz. Debriyaja basalım, frene yavaşça dokun ve yumuşak bir duruş olsun. Evet, zaten gelen varmış. Bire alalım. Sinyalimiz neden açık değil? Yarım debriyaj yapalım. Aracımız geri kaçmadan çıkalım. Çevir tam. Tam çevir, tam çevir. Evet, tamamen çeviriyoruz. Evet. Ekran karşıya düz olunca iki tur topluyoruz. Güzel. At ikiye. Sol sinyalimizi verelim çünkü sola döneceğiz. Şeridimizde kalalım lütfen. Bağırtmayalım arabayı. Sakin. Geniş döneceğini biliyorsun. Sola dönüyorsun çünkü. Ok işaretine yakın olacak şekilde. Evet. Karşıdan gelen yok. Sakin bir şekilde dönüşünü sağla. Evet. Düz olunca toparla. Güzel. Harikasın. Sağda park etmiş araçlarla aramızda bir kapı boyu kadar mesafeyi bırakmayı unutmuyoruz. Evet, B İ M yazısını görüyoruz. Hızımız otuzların hızımız otuzlarda olacak. Evet. Debriyaj fren. Aynamızı kontrol ediyoruz. Arkamızda kimse yoksa bir kereden fren yapıyoruz. Debriyaj fren. Güzel. Şimdi kalkış yapmadan önce vitesimizi tekrar bire alıyoruz. Sol sinyalimizi veriyoruz. Aynamızı kontrol edip tekrar yolumuza devam ediyoruz. Güzel.
Sinyalle işimiz bitti. Kapatabiliriz. Şimdi sağ sinyalimizi veriyoruz. L park alanımıza geldik. Önümüzdeki araçların yapmasını bekleyeceğiz. Daha sonra biz devam edeceğiz. Araca yakınlaşınca duruyorsun. Sinyalini verdin, güzel. Yavaşla ve dur. Evet, sinyalimizi verdik. Sağda duruyoruz. Şimdi burada yokuş olduğu için ne yapacağız? Öncelikle birinci vitesimizi hazırlıyoruz. Sol sinyalimizi veriyoruz. Evet, ayağımızı debriyajdan hemen çekmiyoruz. Önce arabanın titremesini sağlayacağız. Ayak frende bekliyor. Titresin, aracın sesi değişsin. Evet. Tamam, çok güzel. Şimdi freni bırakıp yavaşça gaza dokunuyoruz. Arabamız hiç geri kaçmadan direkt ilerledi. Tamam. Tekrarlayalım. Duralım. Bir daha yapalım. Aynı şekilde yarım debriyaj yapıyoruz. Aracın sesi değişecek. Gördün. Araç titriyor. Sol sinyalimizi verdik zaten. Aynamızı kontrol ediyoruz. Solumuza bakıyoruz. O şekilde gidip dönüyoruz. Aracın geçmesini bekleyelim. Evet, sola doğru aka aka geçelim. Tam dönüş yaparken yokuş aşağı olduğu için hiç gaza dokunmuyoruz. Tamamen ayağımızı gazdan çektik. İki tur topla. Çok güzel. Gaza dokunabilirsin artık. Vitesimizi ikiye alabiliriz. Sağ sinyalimizi verelim. Kırmızı ışıkta bekleyelim. Sonra sağa dönelim. Önümüzdeki araçla mesafemizi koruyarak bekleyelim. Çok güzel. Vitesimizi tekrar bire alıyoruz. Her durduğumuzda muhakkak vitesimizi bire alıyoruz. Sağa dar, sola geniş dönülür. Bunu biliyoruz zaten, öğrendik. Boşa alıp ayağını dinlendir. Çek ayağını, sadece frende kal. Sadece frende kal. Sakinleş. Şu karşı geçtikten sonra bize sıra geliyor. O kadar mesafede de evet yorulmamış olursun.
Hı, tamam.
Uzun süre beklediğimizde boşa alıp bekliyoruz. Eğer fazla uzun beklemeyeceksek de zaten biri alıp bekliyoruz. Evet, yavaş yavaş harekete başlayalım. Arabanın burnu yolu görünce sağa çeviriyoruz. Fazla gaza dokunmuyoruz. Hakimiyetimizi sağlayana kadar toparlıyoruz ve devam ediyoruz. Çok güzel. Bravo. Vitesimizi ikiye alalım. Başlangıç noktamıza geliyoruz. Evet, yaklaşmadan önce sağ sinyalimizi verelim. Yaya dikkat et. Debriyaja bas. Frene yavaş yavaş dokun ve dur. Çok güzel. Şimdi aracımızı boşa alalım. El frenini çekiyoruz. Kontağımızı kapatabiliriz. Geçmiş olsun.